Ee, beni izleyen kişiye merhaba. Ee, bir çocuk var işte, kimse artık. E C Gaming herhalde kanalı veya başka kişiler de olabilir. Ama tahminim o. Ee, ben bilmediği veya e, hiç kullanmadığı, görmediği, duymadığı bir şeye hep dislike atıyor yani. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Başka yerlerde, Skype'larda, Facebook'larda beni kötü yorumluyor. Bu YouTube kanalı kötü, bu YouTube kanalı bu gibi kötü şeyler anlatıyor, sapık ve beni e, yani beni kötü anlatıyor. Yani beni sevilmeyecek halde anlatıyor. Ee, hani kim olabilir bilmiyorum. Bir A C Gaming diye kanal var. Adam küfürlü şeyler yazıyor. Hani mesela yoruma yazsa burada şu eksiklerim var. Veya dislike atanlar şunu dese burada bir yerde e, yani burada bir yerde hatam var, bunu düzelt. Öyle sana la, ya like atarım veya ona göre e, tedbir al diye bir şey söyler ama bir söylemiyor. Direkt dislike atıyor. Ben de onu YouTube kanalına hep dislike atsam ve onu YouTube kanalını kötülesem onun hoşuna gider mi? İnsan dislike yiyince veya başka bir gruplarda e, kötü yorumlanınca insanın kalbi cidden kırılıyor. Yani bu kalp kırılmasını belki o bilmiyordur ama e, yani eğer Atak B'ye geçtiğimizde o da bu kalp kırılımını yaşayabilir ama ben onu üzmek istemiyorum. O bana dislike atsa bile ben onu yine de üzmek istemiyorum. Onlar beni üzüyorsa ben de onları üzmeyeceğim. Yani üzmek istemiyorum çünkü insanlar üzülmeye layık değil, şey değil, mutlu olmaya layık. Yani ben üçüncü el bilgisayar, bir gigabayt RAM, tüplü bilgisayarda, yani tüplü demeyeyim. Elektrikle çalışan bir bilgisayar ama üçüncü el. Öyle bilgisayarda video çekiyorsam ve bunun renderını bir günde bitiriyorsam, bir günde render oluyor yani. Düşünün artık bir gigabaytlık bir bilgisayar hani bir güne yakın değil de üç dört saate yakın render atıyor. Ama ben yine de film çekiyorum, video çekiyorum, oyun videosu çekiyorum. Böyle e, komik videolardır, komik filmlerde, korku filmidir çekmeye çalışıyorum. Yani bu da bir emektir yani. Eğer böyle bir bilgisayarla bunu yapıyorsam bu da bir emektir. Yeni bilgisayara geçince zaten hani bu acayip emek olacak yani. Ee, Dediğim gibi insan üzülmeye layık değil. İnsan mutlu olmaya layık, sürprizlere layık. Ama siz hemen dislike atıyorsunuz. Şöyle dedi işte, dediğim gibi yani diyeceğim tam olarak bilmiyorum. Yorumda açıklasanız veya Skype'da açıklasanız mesela ee, o arkadaşa geçelim hemen. Kim olduğunu hemen gösterelim. E, belki gözüküyordur mudur, belki gözükmüyor da olabilir. Şöyle göstereyim. Bir yerde küfür yazıyor, onu aldırmayın. E, Fethi Malajire o yorumladı. Mesela isterseniz Skype'dan göstereyim, belki gözükmüyordur. Güzel de çok amatör çocuklar full kekeliyor dedi. O benim kekeleme sorun, yani küçükten kalmış bir sorun. Hani anlattı yani güzel ama amatör full kekeliyor. Şimdi ben ona göre tedbir alırım. Yani bak o arkadaşımız güzel yorumlamış. Hatta bir kişi daha var, onu da göstereyim. Arkadaş şimdi yani biraz küçük gözükebilir ama burada Acemi Kankiler diye bir YouTube kanalı var. Yani küçük, bayağı bir küçülttüm reklamlar gözükmesin diye. Video kötü, daha iyi çek Görkem ve çok bağırıyorsunuz demiş. Bakın bak burada yorumlamış. Hani iyice de yorumlamış. Hani bakın ben, ben şimdi yorumlamış, yani yorumlamış, iyi ki de yorumlamış. Ve çok bağırıyorsunuz demiş. Ben bundan sonra bağırmam. Hani şimdi üzgünüm diye bağırıyorum. Çünkü belki sesim gelmiyordur diye. Üzgünüm çünkü yani birazcık gözyaşı akıttım. Burada iyice yorumlamış. Özür dilerim, yemek yiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Video kötü, daha iyi çek Görkem ve çok bağırıyorsunuz demiş. Ben bundan sonra daha iyi tedbir alırım. Ee, ve şimdi olaya geçelim. Evet geldim. Arkadaşlar yani şöyle bir sürü kanal var. Mesela Ozan Berkil. O da kötü başladı ama e, ama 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 adam ilk başladığın anda adamlar, hani onu izleyen kişiler, hani senin video programın kötü, sesin az geliyor, bağırma, ee, işte biraz daha taktik uygulamaya çalış gibi yorumlar geliyor. Ee, biraz daha iyi anlatır mısın, biraz daha yorumlar mısın gibi mesajlar geliyor, yorumlar geliyor, sözler geliyor. Ama benim kanalımda öyle bir şey olmuyor. Ama niye onda? Çünkü onu seven şu anda insanlar var. Ama onu sevmeyen bir insan öyle bir şey yapmıyordu. Ama direkt yani burası kötü ben beğenmedim deyip dislike atıyordur ama hani her dislike atan kişi bir yorum atıyordu yani. Burası kötüydü, o yüzden dislike atmak zorundayım falan falan atıyorlardı ama ben de diye değil. Hani direkt dislike'ı gömüyorlar yani.
Kötü yorumluyorlar beni. Yani bundan sonra yorum atarsanız beni de birazcık çok küçük bir destek ile desteklerseniz hani çok memnun olurum. E, bu benim için çok iyi bir şey olur. Hani ben kimseyi kötülemiyorum. Kötüleseydim şu anda hani onun YouTube kanalı belki kapanmıştır. Belki şu anda izlenme sıfır, binden bin aboneden şu anda abone iki kalmış da olabilirdi. Yani ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bay bay. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, yorum atmayı unutmayın. Beni desteklemeyi de unutmayın. Bay bay. Diyeceğim şey bu kadar. Görüşürüz.